Allah hükümete soralım efendim hep beraber.
Soruyoruz ama hiçbir şekilde bir cevabını alamıyoruz.
Peki ne olur sizce?
Biz de bir sesimizi duyurabilirsek ne mutlu bize.
Çok teşekkür ederim.
Rabbim yardımcısı olsun insanların.
Kaç yıldır önce bu işi yapıyorsunuz efendim?
on beş sene bu iş yapayım beyefendi. İki çocuk geldiği zaman bir tane alıyorlar, kırıyorlar, bölüşüyorlar.
Önceden böyle miydi?
Yok, önce böyle değildi. Önce böyle değil.
Ben devam edeyim de sizin düşüncelerinizi almak istiyorduk.
Yok, alma benim düşüncemi abi.
Neden almayayım sizin düşüncenizi?
Boş ver ya.
Evet efendim. İzmir'in serin sokaklarındayız. Bakalım.
Babam izin vermiyor okulu bırakmama ama
Sen demin şey söyledin kardeşim. Dedin ki ben dünden beri yemek yemedim. Buna ekonomin de dahil mi yememene neden mi?
öyle istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz. Yani biz de her insan gibi yaşayalım.
Geçinemiyor abi işte kimse. Olay bu.
Merhabalar, nasılsınız efendim? İsminiz nedir?
Yunus.
Yunus. Evet, seni dinliyorum. Düşüncen nelerdir Yunus?
Bir aydınlık görmüyorum açıkçası. Her anlamda. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa onları da
Tabii ekonomi anlamında sorayım.
ekonomi anlamında ekonomi gördüğümüz gibi marketlere gidiyoruz, etiketler değişiyor sürekli. Sürekli bir etiket değişimi var. Sürekli bir kasada fiyat değişimi var. Bunun önüne geçebilecek kim varsa lütfen geçsin. Çünkü e, bu bölgelerde yine pek görünmüyor ama Güneydoğu bölgesindeki insanlar çok sıkıntılı.
E, bu bölgelerde de gözüküyor efendim. Şu gün ev kiraları on lira, sekiz lira, beş lira. Ne bileyim e, asgari ücretin on bir lira olduğu, bir memurun en düşük memurun yirmi iki bin lira olduğu bir yerde. Çok yüksek kiraların şeylerinde beraber yani. E, bu Güneydoğu için geçerli olduğunu düşünmüyorum ben. Genel anlamda böyle olduğunu düşünüyorum.
Yani orayı söylememdeki kasıt oralar biraz daha buralara göre.
E, daha az para giriyor.
Evet, evet, asgari ücret yani bugün burada on bin liraya kira, orada da on bin lira kira. Yani ben Diyarbakır'dan geliyorum. Ee, on bin lira kira bugün bir asgari ücretli nasıl ödesin? Soruyorum, nasıl ödesin? Hele bir de iki tane çocuğu varsa.
Vallahi hükümete soralım efendim hep beraber.
Soruyoruz ama hiçbir şekilde bir cevabını alamıyoruz.
Peki ne olur sizce?
Bence daha kötüye gidecektir her şey. Hiçbir şekilde iyiye gitmeyecek, iyiye gideceğini söylüyorlar ama benim hiç umudum da yok, inancım da yok. Bir yolunu bulsam ülkeyi de terk edeceğim. Bu ülke için ben bedel de ödedim, askerlik de yaptım. Ama hiçbir şekilde geleceğimize, yani kendimizi geçtik, çoluk çocuğumuzun geleceğini düşünüyoruz, onlarınkine bile.
Yani fırsat bulsam ben gidebilirim bu ülkeden.
Aynen, aynen, kesinlikle.
Başka düşüncelerin varsa, başka herhangi bir sözlerin, yönetime, taleplerini halk olarak lütfen söyleyebilirsiniz. Kamera sizin karşınızda. Buyurun efendim.
İnanın taleplerimizi, görüşlerimizi hiçbir şekilde bir halk olarak mesela söyleyen herkesi hiç kimse dinlemiyor. Devletin bütün yöneticileri hiçbir mekanizması bence çalışmıyor. Çalışmıyor yani.
Hiçbir mekanizması çalışıyor gibi görünüyor ama hiçbir şekilde çalışmıyor.
Ha, durdu mu diyorsun?
Tabii çalışmış olsaydı bütün mekanizma bu şekilde olmazdı. Marketlerdeki bu fiyatların her gün artması, kontrol mekanizması olsa bu böyle olur mu sizce? Olmaz. Kesinlikle olmaz. O yüzden eee, biz de dile getirmeye çalışıyoruz her anlamda. Sizleri de gördük, röportaj yapıyorsunuz. Biz de bir sesimizi duyurabilirsek ne mutlu bize.
Çok teşekkür ederim.
Rabbim yardımcısı olsun insanların.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar vatandaşımız işte o da kardeşimiz de e, sorunlarını, düşüncelerini dile getirdi. Kendisine çok teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor? Nasıl işlerin? Güzel mi?
İyi Allah çok şükür.
Nasıl? Satışların nasıl?
Satışlar normal abi. Allah bereket versin. Çok şükür.
İyiyim. Vatandaşta para var mı efendim?
Abi bazen de var, bazen de yok. Bazı insanlarda var, bazı insanlarda yok. Zengin adamlar zaten var. Fakir gibi adam, bizim gibi garibanlarda zaten yok.
Yani böyle gözlemleriniz nelerdir efendim? Halkın eskide ne kaç yıldır önce bu işi yapıyorsunuz efendim?
on beş sene bu iş yapayım beyefendi.
Şöyle söyleyelim. Bundan üç dört yıl önceki satışlarınızla şimdiki satışlarınız arasında
dört sene önce satışlar daha güzeldi. Şimdi malzeme de pahalı. Şimdi mesela bir ayla geldiği zaman mesela bir tane otuz beş lira satıyoruz. Bir ayla geldiği zaman mesela iki tane alıyor. Para yok onda. Mesela ha, iki üç çocuk geldiği zaman bir tane alıyorlar. Kırıyorlar, bölüşüyorlar.
önceden böyle miydi?
Yok önce böyle değildi. Önce böyle değil.
Ne olur sizce? Nasıl, ne gözlemliyorsunuz? Halktaki psikoloji nasıl sizce şöyle göz...
Abi vallahi eminim böyle giderse Türkiye'nin sonu iyi değil. Allah eylesin inşallah.
Ekonomi yönden miydi?
Hükümün yine de. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok.
Peki son sözlerim varsa alabilirim canım abi.
Vallahi abim teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Güneş Akkaya T V YouTube'dan takip edebilirsiniz efendim. Merhabalar efendim. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neden efendim?
Boş ver, boş konuşmaları bırak ya.
Neden efendim? Ben devam edeyim de sizin düşüncelerinizi almak istiyorduk.
Yok alma benim düşüncemi ya.
Neden almayayım sizin düşüncenizi?
Boş ver ya.
Ya lütfen ama ya rica ediyorum.
Bak bir sürü kişi var bak.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bir iki soru sorayım gel. Gel gel. Ülke hakkındaki düşüncelerin nelerdir kardeşim? Ülke hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Ülke hakkındaki düşünceler neler?
Hakkındaki ne- düşüncelerimiz abi sana bir şey diyeyim mi? Sabahtan beri buradayız ya. Bir milyon para yemedik. Bak sigarayı sabahtan beri sinyaldeyiz. Hiçbir şey içmedik. Çiğdem almışız ortak yaparak yirmi milyona. Sabahtan beri onu yiyoruz. Sabah, dün sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Neden?
Ee, yok.
Abi ben hafta sonu üç üç buçuk lira hafta, haftalık alıyorum abi.
Canımız istemiyor artık.
Alıyorum kendime yedi yüz sekiz yüz lira harçlık. Hiçbir şey almadan para bitiyor abi. Para suyu bitiyor.
Nasıl bitiyor? Anlamıyor musunuz? Çok mu pahalı?
Abi biz şimdi biz öğrenciyiz abi.
Hayat mı pahalı? Ne?
Nasıl diyeyim, yol parasıymış, onun parasıymış. Arkadaşlarla ya, en az bir tane kahve içsek abi olmuş seksen doksan lira. Biz ne yapalım abi?
Bir de yirmi bir gün sonra okullar açılıyor. Aa, Yani hepten perişanız. Çalışamayacağız da. Okullara gideceğiz. Okuldan çıkarsak belki bir gececi işi bulursak. O yüzden Belki biraz geçiniriz.
Ben şu an abi mesela
Aa, okulu bıraktığını söyleyen bir arkadaşımız var. Evet, seni dinliyorum. Okulu nasıl bıraktınız efendim? Neden dolayı bıraktınız?
Babam izin vermiyor okulu bırakmama ama ben bırakmak zorundayım çünkü tek başıma çalışıyorum ailede evde. Onun için yani yok eee üç üç bin lira haftalık alıyorum mesela. Evde beş kişiyiz, altı kişiyiz. Onlara bakıyorum, kira o zaten beş bin lira. Şimdi diyelim, diyelim ki eee üç bin liradan bir ayda kaç yapıyor? on iki bin lira para yapıyor değil mi? on iki bin lirayı mesela ben beş bin lira kira vereceğim. iki üç bin lira da şeye versem e, elektrik suya nasıl yetecek şimdi? üç dört bin lira para kalıyor. Onunla mesela hafta boyu nasıl geçineceksin? İki paket de sigara içiyorum her gün.
ev kirası olmuş yedi yüz elli liradan bir sene içinde dört bin dört bin beş yüz lira. Bizim ev mesela beş bin lira abi kira. Ya ne yapalım da?
Peki ne istiyorsunuz? Hükümetten, e, yönetimlerden istekleriniz nelerdir arkadaşlar?
Abi eski zamanları istiyoruz.
İstifa etmelerini istiyoruz.
Dolar mesela beş altı iken demiyorum bir lira iki lira. Yani her şey ucuz ucuz olsun. Bizim de cebimize o kadar para gitsin ki her şeyi alalım. Hiçbir şey alamıyoruz mesela. Biz şimdi Amerika'ya özeniyoruz.
Mesela bir ticaret yapanların hepsi ticaret yapanların hepsi diyor ki dolar üzeri, yok dolar üzeri getiriyoruz, yok dolar üzeri satıyoruz. Ama biz dolar üzeri çalışmıyoruz. Biz T L üzeri çalışıyoruz ama adamlar hepsi her şeyi dolar üzeri alıyor mesela. Ondan sonra bize gelince işte bu sene böyle çalışacaksınız, yapacak bir şey yok. İşinize gelmiyorsa bırakın gidin. Adamlar rahat çünkü tuzları kuru. Ama bizim öyle değil.
Sen demin şey söyledin kardeşim. Dedin ki ben dünden beri yemek yemedim. Buna ekonomin de dahil mi yememene neden mi?
Evet abi, neden?
Ee, arkadaşlar e, bunu şundan dolayı sordum. Ben dedim acaba canım istemiyor, havalar sıcak falan diye. E, onun için sordum. E, ben kardeşimin sözünü tekrarlıyorum. Buna yemek yememesine neden? E, ekonomi de arkadaşlar. Kendi ağzıyla benim kardeşimin.
Ee, doksan altı kiloydum. üç hafta içinde yetmiş beş kiloya düştüm.
Abi altmış sekiz kiloydum, altmışa düştüm abi.
Vallahi.
Bu ekonomi yemek gerçekten çocuklar yememe.
Gerçekten abi. Vallahi biz eskiden mesela beş senedir buraya geliyoruz. beş sene önce yemek her böyle her geldiğimizde yemekçiye gelirdik, böyle yerdik. Akşam bir daha gider yerdik. Yani günde iki üç kere burada yemek yiyorduk, kahvaltı yapıyorduk, gidiyorduk, içiyorduk, yiyorduk. Ama şimdi yok. Şimdi akşama kadar bir oraya gidiyoruz, bir oraya gidiyoruz, bir oraya gidiyoruz, bir oraya gidiyoruz. Başka yapacağımız bir şey yok çünkü.
Şimdi bazıları diyor ki e, mesela hani çalışma e, küfür etmek istemiyorum ama hani çalışma yok içlerinde ama biz ben sekiz yaşından beri çalışıyorum. Ama bir şey yok. Yani elde bir şey yok.
Son sözleriniz varsa alabilirim genç arkadaşlar. Yönet.
Düzelsin inşallah, biz öyle diyoruz. Bakalım iki bin yirmi dörtte düzelecekmiş galiba, öyle diyorlar.
Abi vallahi istifa ederse bizim için daha güzel olacak. Çünkü ekonomi bitmiş durumda. Yani ülkede kasada para kalmamış. Kemal Kılıçdaroğlu da şu kadar para bu kadar para getireceğim dediğine göre demek ki o da ülkeyi satacak.
Abi biz de şey istiyoruz ya, bizim de alım gücümüz yüksek olsun yani Avrupa Birliği gibi.
Öyle istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz. Yani biz de her insan gibi yaşayalım.
Peki e, arkadaşlar e, sizlere çok teşekkür ederim. Son sözleriniz falan varsa da alabiliriz. E, kesinlikle yayınlanacak arkadaşlar. Güneş Akkaya T V YouTube'dan girin, abone olun, bildirimleri açın. Önümüzdeki hafta e, izleyebilirsiniz. E, haftadaki video atıyoruz. E, Güneş Akkaya T V YouTube'dan girin. E, evet seni dinliyorum güzel kardeşim. Sen röportaj yapacağım dedin. Bakalım kardeşimin derdi neymiş? Ne derdin bakalım?
Derdim yok abi. Siz rö- röportaj yapıyordunuz abi.
Ne röportaj? Evet.
Ben de ben de yapayım dedim, bir şey demedim.
Yapayım dedim. Peki yapalım. Ülke hakkındaki düşüncen neler?
Abi ülke hakkında bitti ya. Her şey bitti yani, hiçbir düşüncemiz yok.
Nasıl yok ya?
Yok abi, düşünsek bile yapamıyoruz yani, hiçbir şey elde edemiyoruz.
Çalışıyor musun?
Çalışıyorum abi.
Ne işle meşgulsün?
Erkek kuaförü
Kalfa mı, usta mı?
abi.
Galiba sizlerde yüzde elli ile çalışılıyor herhalde.
Koltuk başına çalışılıyor abi.
Evet. E, peki nasıl kazanıyorsun?
Abi yarı yarıya işte yüz lira atıyorum, yüz liralık iş yaptıysan elli lira kasan olur, elli lira kendi senin oluyor. Öyle geçinmeye çalışıyoruz işte ya.
Var mı işler?
Var abi.
Yani
Geçinemiyoruz abi, her şey çok pahalı. Aldığımız para yetmiyor yani. Bu.
haf, e, ortalama haftalığı ne kadar?
Abi vallahi haftalık bir ortalama bir beş altıyı buluyor benim. Kalfa olduğum için ama ustaların daha fazla oluyor.
Peki bu para yetmiyor mu?
Yetmiyor abi, nereye?
Peki o zaman e, asgari ücretle ne yapsın efendim? on bir lira, on bir buçuk lira.
<laughs> Vallahi abi bilmiyorum. Geçinemiyor abi işte kimse. Olay bu.
Peki yönetimden isteklerin nelerdir?
Abi yönetim mesleklerim bir an önce fiyatların düşmesi.
Düşer mi?
Düşmez.
E, istek yapıyorsun.
İste ama isteklerimiz kimse kabul etmiyor ki abi.
Neden etmiyor?
İsteklerimiz kabul olmuyor. Bilmiyorum. Etmiyorlar abi, kabul olmuyor.
Son sözlerin varsa söyleyebilirsin. Kameranın karşısındasın.
Yok abi, son sözüm yok.
Arkadaşlar benim meslektaşım aynı zamanda erkek kuaförü. Kardeşim biraz çekingen. Müşterileriyle de mi böyle acaba merak ettim.
Şeyler böyle değil abi. Müşteriler ilk kez gördüm de şimdi bir çekinme oluyor. Bir de kamera karşısında ilk kez çıkıyoruz abi ondan.
<laughs> Kamera karşısına ilk kez çıkıyoruz ondan. Sana çok teşekkür ederim. Sağ ol. Arkadaşlar videoyu beğenirseniz like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman seviyorum.